Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video çekeceğiz. Bu ne videosu olacak diye sorarsanız biten parfümlerin videosu olacak. Şöyle içimde bir, elimde bir koli var. İçi dolu bir koli. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle şu Incandesce adlı parfümden annemin, benim ve kız kardeşimin bitirdiği şöyle 3 tane parfüm var. Bunlar çok güzel. Avon'dan bunlar. İsteyen şöyle göstereyim tekli bir şekilde. İsteyen alıp deneyebilir. Gerçekten çok güzel. Sonra Attraction adlı bitenler videosunda gösterdiğim bir parfüm. Bunu da çok seviyorum, kullandım. Ama bitti. Bu parfüme de bayıldım. Bunu da deneyebilirsiniz. Çok güzel bir parfüm. En sevdiğim parfüm Avon'un Incandesce adlı parfümü. Buna bayılıyorum. Yani tek bir kelime var. Bayılıyorum. Kalıcılığı ve kokusu beni benden alıp götürüyor yani. Sonra annemin bitirdiği Little Black Dress adlı Avon'un tekrar bir parfümü var. Bunun kokusu da harika. İsteyen bunu da alıp deneyebilir. Yani kız kardeşimin en çok sevdiği ama benim bitirdiğim Cherish adlı bir parfüm. Bunu da bayıldım. Bunun kokusu çok güzel ve çok kalıcı. Harika bir parfüm bu da. Cherish adlı yine Avon'dan. Bu da Oriflame'ın Giordani adlı parfümü. Şöyle bir şişesi var. Kokusu çok güzel bir koku ve kalıcılığı gerçekten çok iyi. Bunu da çok severek kullandım ama bitti. Bunu da bir tatilimde almıştım. Bu aslında ucuz bir parfümdü. Ama yani kalıcılığı yoktu. Ama güzel bir parfümdü. Bilmiyorum, Türkiye'de bulamazsınız sanırım. Çünkü Bulgaristan'da yaşadığım için bunu Bulgaristan'dan aldım. Avon'un şu Pink adlı çok sevdiğim bir parfümü var. Bunu bittiği için gerçekten çok üzülüyorum. Ve katalogda bulamıyorum bu parfümü. Gerçekten çok üzgünüm bu parfüm için.
Ve bu da Refa'nın 123'lü parfümü. Bunun kalıcılığı ve kokusu gerçekten harika. Refan markasının parfümlerine bayılıyorum. Bu Refan 123 olan, belleyin sayısını ve gidip bir koklayın derim. Yakınınızda Refan markası varsa. Ve son olarak kapağı da düşmüş ya. Yine Avon'un Lux adlı bir parfümü. Bunun da kokusuna hayran kaldım. Ve daha çok tabii ki de şişesine. Yani bu parfüme de bayıldım. Evet, bu parfümler bitti. Ama en çok beğendiğim parfüm tabii ki de Incandescent. Bunu size ısrarla tavsiye ediyorum. Bu parfümü alın ve deneyin. Beğenmeyen olursa aşağı bana yorum bıraksın. Ama bu bence Avon'un en güzel parfümlerinden biri. Evet, benim bitenlerim bu kadar. Şöyle gördüğünüz gibi büyük bir ordu yaptık. Bu benim 12. videom kanalımda. Yok, 11. Evet, 11. videom kanalımda. Ve henüz kanalıma abone olmadıysanız abone ol kutucuğuna sakın basmayı unutmayın. Ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve sizi sevdiğimi sakın unutmayın. Hoşça kalın.